Merhaba sevgili C E O'larım ve hamster arkadaşlarım. Hala değerli zamanınızı o sıkıcı yeşil kağıtlar için mi harcıyorsunuz? Eh, bugün dünyanızı değiştirebilecek cidden leziz finansal tavsiyelere dalıyoruz. Hatta birkaç ücretsiz yatırım tavsiyesi bile kapabilirsiniz. Karşınıza çıkan bu tavsiyeler hazinesini kaçırmak istemezsiniz. Bana güvenin. Hadi abur cuburlarınızı kapın da finansal tespitlere doğru yuvarlanalım. Paranın gerçekten ne olduğunu biliyor musunuz? Muhtemelen şu yeşil dikdörtgenlerden ibaret olduğunu düşünüyorsunuz. Ama dikkatli dinleyin tüylü dostlarım. Bu bilge kemirgen, zenginlik hakkında bildiğinizi sandığınız her şeyi alt üst etmek üzere ve hayata bakış açınızı değiştirebilir. Hadi tecrübelerini öğrenmeye geçelim.
How many Bitcoin do you have?
Kaç bitcoin'im var? Makul bir miktara sahibim. Tamam, güzel.
Okay, good.
Bitcoin satın almamın nedeni blockchain'leri şekillendiriyor olması.
So the reason I buy Bitcoin is because it holds its shape, the blockchain.
Ben bu işi sevmiyorum.
I don't like this here.
Bu yüzden insanlara bunun için çalışmayı bırakın diyerek dünyayı dolaşıyorum.
So I go around the world saying to people, stop working for this. And the school teacher said, no, you have to work for this.
Bir öğretmenim de hayır, para için çalışmalısın. İş bul, iş bul, iş bul diyordu.
Get a job, get a job, get a job. But you know and I know what's coming next.
Ama sen de ben de neyin geldiğini biliyoruz.
What's coming next?
Ne geliyor?
War.
Savaş mı? Yapay zeka.
A I. A I's jobs will disappear.
Yapay zeka işleri kaybolmayacak.
But most people go to school, get a job, work for money.
Ama çoğu insan okula gidecek, iş bulacak ve para için çalışacak. Berbat tavsiye.
Worst advice possible.
Benim mesajım şu.
That's what my message is.
Varlık için çalışın.
Work for assets.
Bunun için çalışmayın.
Don't work for this.
Bu yüzden çok sayıda gayrimenkulüm var.
So I own lots of real estate. I own lots of Bitcoin.
Çok sayıda bitcoin'im var.
I own cattle.
Büyükbaş sahibiyim.
I own oil wells.
Petrol kuyularım var. Hmm.
I don't work for this.
Bu düzen için çalışmam. Yani bize başarının sırrının para için çalışmamak olduğunu mu söylüyormuş? İlginç. Kim hamster içgüdülerimin doğru olacağını bilebilirdi ki? Değerli çekirdeklerimi biriktirmek o rastgele yeşil dikdörtgenler üzerinde zaman harcamaktan çok daha iyiymiş. Ama itiraf etmeliyim. Büyükbaşlar ve petrol kuyularını da düşünmüyordum. Yani gerçekten mülk, bitcoin ve inek topluyormuş. Bir bakmışsın vergi avantajı için evcil bir lama falan almış. Hayvanları bu kadar seviyorsanız size kendini seve seve sevdirecek ve beslenecek sevimli bir hamster tanıyorum. Anlıyorum, muhtemelen belirsiz ipuçları ve tavsiyelerden bıktınız. Ancak bu sıradaki cesur hamster servet yapmakla ilgili birkaç sırrı çözmüş gibi görünüyor. üç bin doları üç milyon dolara dönüştürmeye hazır mısınız? O halde dinleyin. Bana bir tavsiye versene.
Give me some advice.
Sana verebileceğim en iyi tavsiye.
Best advice I can give you? Mm-hmm. I'm twenty-three.
Evet, yirmi üç yaşındayım. yirmi üç mü?
twenty-three? Mm-hmm.
Yatırımlarına odaklanmaya başla.
Start looking at investment. Start looking at investments?
Yatırımlara mı başlayayım?
Yeah, I'm gonna I'm gonna tell you one quick investment you would never imagine.
Evet, sana hızlı bir yatırım göstereceğim. Asla tahmin edemezsin. Tamam.
Okay. All you got to do is go to Morgan Stanley.
Yapman gereken tek şey Morgan Stanley'e gitmek.
Morgan, I got me Morgan Stanley account.
Morgan Stanley. Benim bir Morgan Stanley hesabım olacaktı.
Okay, go to Morgan Stanley and ask for mutual fund in energy.
Tamam, enerji sektöründe bir yatırım fonu isteyerek Morgan Stanley'e git. Tamam.
Right. Take twenty grand.
yirmi bin dolar koy. Tamam.
Uh-huh. You get three grand every ninety days.
Her doksan günde üç bin alacaksın. Sonsuza kadar mı?
For, for forever.
Sonsuza kadar. Bir seferlik.
Forever.
Bir seferlik yatırımla mı?
One, one time, one time payment.
Bir seferlik.
One time, one time investment.
Bir seferlik yatırımla. Yani ben yirmi üç yaşındayım ve yüz yedi yaşıma kadar yaşamayı planlıyorum.
So me, I'm twenty-three. I put on limit to a hundred and seven. So three grand for a hundred and seven years for ninety days.
Yani yüz yedi yıl boyunca her doksan gün için üç bin mi?
Yep.
Evet, her doksan gün.
Every ninety days.
İşte burada yirmi yıl boyunca her yıl on iki bin dolar.
Here it is, twelve thousand dollars a year off.
Sana bir şey vereyim.
Tell you something else.
I like, I like the way you thinking.
Düşünme tarzını beğendim. Sadece bankaya git ve kendine bir Roth al.
Get, go to the bank, get you a Roth. Roth I
Roth mu?
Roth, Roth I R A.
R A. Put three grand a year in there.
Roth I R A mi?
Uh-huh.
Oraya yılda üç bin dolar koy.
Don't touch it until you until it matures.
Olgunlaşana kadar dokunma ve her gün olgunlaşacak.
And it matures every day.
Tamam.
All right? I guarantee you three point seven million dollars.
Sana üç nokta yedi milyon garanti ediyorum. üç nokta kaç?
You guarantee three point seven.
üç nokta yedi milyon.
What's your name?
Adın ne senin? Kevin Johnson.
Kevin Johnson.
Kevin Johnson.
Kevin Johnson.
Şimdi dinle. O üç nokta yedi milyonu aldığımda seni bulacağım.
Now listen, when I get that three point seven million, I'm gonna be looking for you. You ain't got to look, I probably be dead.
Beni bulmak zorunda kalmayacaksın. Muhtemelen ölmüş olacağım dostum.
And I'm
Paraya ihtiyacım bile olmayacak. Vay be Kevin Johnson.
Bu altın değerindeki akıl dolu tavsiyelerin yasal olduğuna emin misin? Her neyse, şimdi anladım. Ömür boyu para kazanmak için sadece yirmi bin dolarcık. Hemen o köşede biriktirdiklerim bir bakayım. Ve şu paraya ihtiyacım bile olmayacak kafası. Şahane. Gerçekten komik. Seni seviyoruz Kevin. Daha fazla bilgi için beğenin ve abone olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ve unutmayın, hamsterlar güçtür. Birimiz, hepimiz, hepimiz birimiz için. Hoşça kalın.